Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Femen yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu sallallahu teala aleyhi ve sellem teslimen kesira. Allahümme ec'alna zürriyetena mine's-salihin el-qanitin vel-müstağfirin bil-eshar. Allahümme ec'alna zürriyetena min ehlil Kur'an ellezine hum ehluke ve khassatuk. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuqa vel-afaf vel-ghina. Allahümme inna nes'elukel afve vel-afiyete vel-muafate fid-dünya vel-ahireh. La ilahe illa ente subhaneke inna kunna minez-zalimin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı, huzurlu, sağlıklı, afiyetli günler dileyerek başlıyorum. Bugünkü dersimiz Siyer-i Nebi dersi. Fakat bu derse giriş yapmadan önce neden biz peygamberlerin hayatını, özellikle de bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öğrenmek zorundayız? Bize ne gibi faydaları var? Bunu anlayabilmek için şu soruyu sormak istiyoruz. Allah neden peygamber gönderir? Peygamberler gelmese insanlar aklıyla Allah'ı bulabilir, Allah'a kulluk edebilirler mi? Bunlara bir açıklık getirdikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına belki de ikinci ders ancak giriş yapabiliriz. Çünkü e, bu ihtiyaç, bu bir ihtiyaç mıdır? İhtiyaçsa neden ihtiyaçtır sorusunun mutlaka cevap bulması lazım ki Siyer-i Nebi'nin değeri, kıymeti anlaşılsın. Bu baptan şöyle bir soru. Madem ki Allah insana akıl vermiş, insan aklıyla Allah'ı bulmaya gücü yetiyor mu? Diyelim ki Allah'ı buldu, bu yeterli midir? Bu sorunun cevabına evet diyoruz. İnsanoğlunun aklı Allah'ı bulmaya, sadece bulmaya yeterlidir. Çünkü Allah insanı yaratırken insana öyle bir fıtrat vermiştir ki insan bu fıtratıyla güzel ile çirkini, fayda ile faydalı ile zararlıyı birbirinden ayırt edebiliyor. Dolayısıyla kainata baktığında bu sağlam fıtratı ile bu kainatın sahipsiz olmayacağını, bir yaratıcısının olduğunu, insanın hayatının merhalelerini de göz önünde bulundurarak bu yaşamın bir boşluk, sadece gel, ye, iç, büyü, yaşa, git olmadığını kavrayabiliyor, kavrar.
Ama sadece bununla kalır. Daha ötesine geçemez. Çünkü insan bir şeyin faydalı mı zararlı mı olduğunu bilebilir ama faydanın mı zararın mı o şeyde daha çok ağır bastığını, hangisini tercih etmesi gerektiğini sadece aklıyla bilemeyebilir. Nitekim hepimiz adaleti severiz, adaletli olmayı isteriz, bunun için gayret ederiz ama hangi davranışın tam olarak adalet olduğunu biz bilemeyiz. Bunu ancak Allah'ın kitabı, Allah'ın koyduğu hükümler, peygamberlerin hayatından öğrenerek gerçek adalete erebiliriz. Bu baptan peki madem ki insan sadece aklıyla Allah'ı bulabilir, daha ötesine geçemez. O zaman insana Allah neler vermiş insanı yaratırken, insanı hangi mükevvinattan, yani onu oluşturan kaynaklardan yaratmış diye bir bakmak lazım. Her şeyden önce insanoğlunun mükerrem, müşerref bir varlık olduğunu, kainatta yaratılmış olan bütün varlıklardan üstün kılındığını yine Rabbimiz bize bildiriyor. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ diye devam eden ayet-i kerime. Yine Tin suresindeki ayet-i kerime bize Cenab-ı Rabbül Alemin insanı müşerref, mükerrem, üstün bir varlık olarak yarattığını bildiren ayetlerdir. Fakat bu üstünlük, bu müşerref olma, bu mükerrem olma sıfatı ancak Allah'a kulluk ederek devam eder. Değilse tam tersine döner. İnsan kainattaki başka şeylere hizmet etmeye başlar. Onun için insanın mükerremliğini, müşerrefliğini koruyabilmesi için Allah'ın koyduğu, kendisini yaratan Allah'ın koyduğu programa tam uyması lazım. Peki insanın mükevvinatı, yani insanı oluşturan şeyler nelerdir diye baktığımızda insanoğlu esasda beş şeyden oluşuyor. Onlara geçmeden önce insanın mükerrefliğinin, mükerremliğinin, müşerrefliğinin özelliğini anlatabilmek için şöyle bir örnek vermek istiyorum. Yeryüzünde dünyalık makam mevki olarak en büyük makam, en büyük mevki dünyalık bir devletin yöneticisi olmaktır. Hatta büyük bir devletin yöneticisi olmaktır. Fakat bu insanın, bu devletin yöneticisi olan insanın orayı yönetmeye layık olabilmesi için o devletin maslahatı, refahı, o toplumun refahı için konmuş olan kurallara uyması lazım.
Ve kendinin aklını ve maharetini de katarak o kuralların en güzel şekilde işlemesi için elinden geleni yapması lazım. Bu şekilde toplumunu kabullenir, sever, yolundan arkasından gider, onu destekler, onun yöneticiliğinin dünyalık paye olarak en üst makamda bulunmasının devamlılığını sağlar. Veya şayet bu kişi o toplumun refahı, maslahatı için konmuş olan kurallara uymazsa, her şeyden önce kanaat olarak insanlar onun bu makama layık olmadığını ve en kısa zamanda bu makamı terk etmesi gerektiğini düşünerek onu küçümsemeye, değersiz görmeye başlarlar. İşte insanoğlu kainatta mükerref, mükerrem, müşerref bir varlık olarak bu sıfatını sürdürebilmesi için ancak Allah'ın koyduğu kanuna uyduğunda bu sıfatı devam eder. Değilse tam tersi olur ve bunu Cenab-ı Rabbül Alemin Esfelü's Safilin olarak Tin suresinde bize bildiriyor. Yani kişi Allah katındaki saygınlığını, değerini sadece Allah katında kalmıyor. Allah katında değerli ve saygın olan aynı zamanda kulların da kalbinde değerli ve saygın olur. Çünkü Allahü Teala bunu kanun olarak böyle koymuş ve bunu sürdürür. Ne zaman ki Allah'ın kanunun, Allah'ın programının dışına çıkar, maalesef esfelü safiline iner ve değersiz olur. İnsanoğlunun mükevvinatını konuşacağız. İnsanoğlu dünyada Allah'ın kanununu uygulamak üzere bulunuyor. Bunun da yine ayet-i kerime وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ayetince hepimiz her zaman gün içerisinde birçok defa bu ayeti duyuyor ya da tekrarlıyoruz. Ben insanları ve kulları, insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Başka bir şey için değil. Bunun gerçekleşebilmesi için insanoğlunun bir rehbere, bir yol göstericiye ihtiyacı var. Nitekim günümüzde hepimizin bir şekilde az ya da çok kullandığı navigasyon denilen bir şey veya onun varlığını bilmeden önce birbirimize bir adres sorarız. Bir tura katıldığımız zaman gözümüzün gördüğü maddi şeyleri bile tanımak için mesela bir camiye ziyarete gideriz, bir müzeye ziyarete gideriz, bir rehbere ihtiyaç duyuyoruz. Orada bize sunulan, görmek istediğimiz, tanımak istediğimiz şeyleri bize en güzel tanıtacak, faydasını, zararını, güzelliğini, tarihini, geçmişini, bizim şu anki dünyada işimize, hayatımıza yarayacak yönleri var mı, yok mu? Bunları tanıtması için bir rehbere ihtiyaç duyarız. Peki, bu kadar basit şeyler için rehbere ihtiyaç varsa, Cenab-ı Rabbül Alemin cemalini, rızasını, onun bizim vücudumuza, bizi yaratırken varlığımıza, bizim özümüze, bizim benliğimize yerleştirmiş olduğu programı tam olarak tanıyabilmek için rehbersiz yaşanabilir mi? Rehbersiz buna ihtiyaç, buna varılabilir mi? Mümkün değil. Allah peygamberlerini insanlara yol göstersin, insanlara rehberlik yapsın ve kendisi de bu rehberliğinde kendi yaşamında önce uygulayarak örnek olsun diye gönderiyor ve o örnekliği uygulamada da Allah'ın koyduğu kanunları, yani Allah'ın kitabı, biz ona risale, Allah'ın mesajı diyoruz, onu göndermiştir. Şimdi insanın mükevvinatına bir bakalım. Evet, insanoğlu maddi ve manevi olmak üzere iki esas kaynaktan oluşuyor. Bu maddi manevi esas kaynakları oluşturan beş şey var. Birincisi ruh. Ruh ilahi bir sırdır. Allah Teala ayet-i kerimede buyuruyor ki: "Ve yeselûneke anir ruhi kulir ruhu min emri rabbi." Sana ruhu sorarlardaki ruh Rabbimin emrindedir. Yani o onu kimse bilemez, ben bile bilemem peygamber olmama rağmen. Ve ruhun sır olmasının sebebi Cenab-ı Rabbül Alemin kendi ruhundan üflemiş olması. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Ben onu yaptıktan, suret verdikten sonra, kendi ruhumdan da üfledikten sonra ona secde etmek üzere yere kapanın diye Cenab-ı Rabbül Alemin Hicr suresinde diğer varlıklara, meleklere emrediyor. Bunun dışında da Tahrim suresinin on ikinci ayeti, Gafir suresinin on beşinci ayeti, Enbiya suresinin doksan birinci ayeti gibi ruhla ilgili, ruhun Allah'a ait bir sır olduğuna dair ayet-i kerimeler var. Fakat İnsanoğlunun ruhu diğer varlıkların ruhundan çok daha üstün, çok daha farklı, çok daha zarif bir şeydir. Çünkü insan emanete, yani Allah'ın risaletini eda etmeye, uygulamaya mükellef bir varlık olduğu için diğer canlıların ruhundan ruhu farklıdır. Ve bu insanlar arasında ruhları en üstün olan, en güçlü olan, en hassas olan kişiler de peygamberlerdir. Çünkü peygamberler diğer insanların, peygamber olmayan insanların idrak edemediği birçok şeyi Allah'ın onlara verdiği bu güçlü ruh vesilesiyle idrak edebiliyorlar. Hadis-i şerifte de El ervahu cunudun mücennedetun ma ta'arafe minha i'telefe ve ma tenakere minha ihtelefe. Ruhlar Allah'ın askerlerinden askerlerdir. Birbiriyle tanışanlar bir araya gelirler, buluşurlar. Birbirini tanımayanlar da ihtilafa düşerler, uzaklaşırlar. Dolayısıyla insanoğlunun E, mükevvinatı dediğimiz insanı oluşturan birinci varlık ruhudur. İkincisi aklı. Akıl insanın düşüncesinin, fikrinin vasıtasıdır. İnsanda diğer canlılardan farklı olarak daha üstündür. Çünkü düşünceleri inceleme, analiz etme, yeni bir sonuç çıkarma, farklı yeni bir düşünceye götürme, yeni fikirler üretme gibi semereleri olan bir varlıktır akıl bizde. Diğer varlıklarda akla benzer şeyler var. Mesela Allah Teala kargaları, kargaların e, kullandığı belki adına akıl mı deriz, güdü mü deriz bilemiyorum. Bu tabi kelimeler bizim tanımlamalarımızdır. Bilim ehlinin, ilim ehlinin tanımlamalarıdır. Hakikatte o gerçekten de öyle midir onu biz bilemeyiz Rabbimizin katında. Karganın Hazreti Adem'in iki oğlunun kıssasında bize örnek olarak verilmesi insanların bu konuda araştırma yapmasına sebep olduğundan dolayı insan aklına çok yakın bir güdüyle hareket ettiğini söylüyorlar. Dolayısıyla insan aklı belki diğer canlılarda da var olan, mesela hüdhüd kuşu gibi, mesela atlarla ilgili hayvanlar aleminde Kur'an'da özellikle zikri geçen hayvanlar aleminde araştırma yapanlar çok farklı şeylerle karşılaşıyorlar. İnsana benzer özellikler taşıdıklarını söylüyorlar bazı varlıkların. Ama ne olursa olsun hiçbir varlık insana ulaşamaz. Ne akıl yönünden ne ruh yönünden. Akıl tıbba göre insanın beyninde bulunuyor, kafasında bulunuyor. Kur'an'a göre ise kalptedir. Efelem yesiru fil ardı fetekune lehum kulubun ya'qilune biha. Hac suresinin kırk altıncı ayeti. Yine aklın kalpte olduğuna dair bir başka ayet-i kerime Araf suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayeti. Ee, kalplerinde yani akledecekleri kalpleri yok mudur diyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Bu da bizi oluşturan ikinci önemli unsur. Üçüncü unsur ise kalp. Biyolojik olarak bildiğimiz bir organımız var yumru şeklinde ve bizim kanımızı pompalayan, temizleyen, süzen, içi kan ile dolu olan küçücük bir uzuvdur. Kirli kanı içine çeker, temizler, temiz kanı pompalar, gönderir. Biyolojik olarak, belki maddi olarak budur. Peki manevi olarak kalp imanın merkezidir. Ulvi, zarif, kıymetli işlerin azmedildiği yerdir. Niyetlerin evidir. Ya eyyuhar resul la yahzunkellezine yusari'une fil kufri minellezine kalu amennâ bi efvahihim ve lem tu'min kulubuhum.
Ey peygamber, küfür konusunda gayret edenler, acele edenlerin durumu seni üzmesin ki onlar ağızlarıyla biz iman ettik derler ama kalpler iman etmemiştir. Maide suresinin kırk birinci ayeti. Yine bir başka ayet-i kerime, la yu'ahidukumullahu billagvi fi eymanikum. Allahü Teala sizin böyle dilinizle böyle gündelik hayatta düşünmeden söylediğiniz yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz. وَلَاكِنْ يُؤَاخِذُكُمْ بِمَا كَسَبَتْ قُلُوبُكُمْ. Fakat sorumlu olduğunuz yeminleriniz kalplerinizin azmettiği yeminlerdir. Bakara suresinin iki yüz yirmi beşinci ayeti. Ee, yine kalple ilgili olarak Bakara Sure, Kur'an-ı Kerim'de çok fazla ayet-i kerime var ve kalbin hasta olduğuna, ölü olacağına, diri olacağına, sağlam olacağına, temiz olacağına, bozuk olacağına dair sıfatlarını da Kur'an-ı Kerim sayıyor. Bir başka e, mükevvinatımız nefis. İnsanoğlunun dünyadaki isteklerini, arzularını, hevasını, hevesini, yeme içmeye, cinsel arzulara, mal sevgisine olan meylinin tamamı nefis merkezlidir. Yani nefis dünyalık olan bir şeydir. Ve Kur'an-ı Kerim'de nefisle ilgili tam yüz kırk bir ayet-i kerime var. Bir bizzat nefsi, yani insanda var olan mükevvinat olarak, unsur olarak var olan nefsi tanıtan yüz kırk bir ayet-i kerime var. Bunların içerisinde nefsin çeşitlerini anlatan ayetler var. Nefsin mutmainne, levvame, emmare, emmaretü bissu gibi vasıflarını anlatan ayet-i kerimeler var. Ee, İnsanoğlunun nefsinin insana kötülük emredeceğini, dünyalık heva heveslerine ulaşması için onu yönlendirdiğine dair ayet-i kerimelerden birkaç örnek verecek olursak, Yusuf suresinin elli üçüncü ayetinde وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ diyor. Ben kendi nefsimi temize çıkaramam çünkü nefis insana kötülüğü emreder. Bir başka ayet-i kerime ise وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Kim Rabbinin makamından korkar, Rabbinin azametinden, yüceliğinden korkar ve nefsini hevadan alıkoyarsa. Bunlardan da çıkarılan sonuç şudur: nefis insana heva ve hevesle irtibatlı olarak emirler verir. Bir başka unsurumuz ise, yani insanı oluşturan bir başka unsur ise beden unsuru. İnsanın görünen kalıbıdır. Bebeklik dönemi, çocukluk dönemi, gençlik dönemi, yaşlılık dönemi gibi merhaleleri vardır. Sağlık, hastalık gibi halleri vardır.
İrilik, ufaklık, güzellik, çirkinlik gibi vasıfları vardır. Yetişir, olgunlaşır, sonra yıpranır, sonra bozulur, sonra çürür. Çünkü beden topraktan yaratılmıştır ve topraktan çıkan diyen bütün varlıklar gibi yine geri toprağa gidecektir. Diğer varlıklar, topraktan çıkan bitkiler, hayvanlar nasıl çürüyebiliyorsa bir zaman sonra insanoğlunun bedeni de böyledir. Bizim bedenimiz Cenab-ı Rabbül Alemin bize emanet ettiği bir maddi yöndür. Eğer beden bize ait olsaydı bedenimizi her birimiz kendimize göre şekillendirirdik. Kendimize göre yaşlanmasını, hastalanmasını hızlandırma, geciktirme, engelleme gibi özelliklere sahip olabilirdik. Nitekim günümüzdeki bu hastalık bedenin hiçbir zaman bize ait olmadığını bir kere daha ispatlamış oluyor. Öyle olsaydı hiç kimse hastalanmak istemezdi. İşte bu bize emanet edilen bedenin sapasağlam çalışabilmesi için, Allah'ın ona koyduğu işlevleri yerine tam getirebilmesi için Allah bize bir program vermiş. O programı uygulada, uygulamada örneklik olarak peygamberini göndermiş ve bizim o programı uygulamamız halinde bedenimizin bize hizmet edeceğinin de geçmişlerin tecrübeleriyle ispatları var. Biz bu bedenin sahibi değiliz, emanetçiyiz. وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ. Enbiya suresinin sekizinci ayeti peygamberleri vasfederken biz onları yiyecek yemeyen, yani beslenme ihtiyacı olmayan ve ebedi kalacak, ölümsüz olacak varlıklar olarak yaratmadık. Peygamberleri kastediyor Cenab-ı Rabbül Alemin. Yani demek istiyor ki sizin yeme içmeye, beslenmeye ihtiyacınız var ve siz kalıcı değilsiniz. Şimdi bütün bunları topladığımızda insanoğlunu oluşturan beş unsurdur. Bu beş unsurun dördü maneviyatla alakalıdır. Sadece beden maddiyatla alakalıdır ve yine bu bedenin de sağlamlığının devam edebilmesi için onun da maneviyata ihtiyacı var. Abdest gibi, gusül gibi, dinlenme gibi, uyuma gibi, namaz kılma sırasında, hac yapma sırasında, iyilikler yapma sırasında, anne babanın elini ayağını okşamada, yetim başını okşamada Allah'ın bedene verdiği güzellikler bunların birer ispatıdır. Dolayısıyla biraz önce demiştik ki insanoğlu maddi ve manevi olmak üzere iki esas unsurdan oluşuyor ve o unsurları oluşturan toplamda beş unsur var. Bu beş unsurun içinde dört tanesi maneviyatla alakalıdır. Sadece bir tanesinin bir kısmı maddiyatla alakalıdır.
O zaman insanın bu insanı oluşturan bu beş unsuru bir araya getirdiğimizde insan bu beş unsuru Allah'ın koyduğu kanunlara göre, Allah'ın koyduğu programa göre, Allah'ın kitabında belirttiği gibi peygamberleriyle aleyhissalatü vesselam peygamberleriyle bize gösterdiği gibi kullandığımızda, ona göre hareket ettiğimizde sağlam bir insan oluruz, sağlam bir kişiliğimiz olur, sağlam bir ruhumuz olur, sağlam bir ahlakımız olur ve Allah'ın razı olduğu kullar arasında dahil oluruz. Çünkü din nedir diye sorulduğunda din, insanı dünya ve ahiret saadetine götüren kurallar bütünüdür diye tanımlanır. Birçok tanımı var ama esas da budur. Din, insanı dünya ve ahiret saadetine, mutluluğuna götüren kurallar bütünüdür. O zaman madem insanoğlunun nefsinin terbiyeye, heva ve hevesten korunmaya, yani heva hevesin her dediği şeyi yapmamaya, kalbinin temiz olmaya, aklının sağlam bir şekilde hareket etmesine, ruhunun da Allah'ın emrinde olduğuna, bedenin Allah'ın koyduğu kurallara, Allah'ın yasalarına göre kullanılması gerektiğine kanaat getirdik. Bunların her birini besleyen, her birini destekleyen şeyler de var. Onlara bakıldığında da hepsi Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur ve Kur'an'dan önce diğer kitaplarda mevcut idi. Cenab-ı Rabbül Alemin bu sebeple kullarına peygamberler gönderir. Peygamberlerin gönderilme sebeplerini Allah Teala ayet-i kerimelerde ayrıca tafsilatıyla veriyor. Her şeyden önce insana Allah'ın kitabını okuması, insana hikmeti öğretmesi, insanı ahlaken üstün bir hale getirmesi, bu Hazreti İbrahim'in Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesi için yaptığı bir duadır. Hatırlarsanız Cenab-ı Rabbül Alemin Hazreti İbrahim'e Kabe'yi yapmasını emrettikten ve o da tamamladıktan sonra, bu emri yerine getirdikten sonra Hazreti İbrahim şöyle dua etmişti. Rabbena ve ba'ath fihim rasulen minhum. Ey Rabbimiz, onların içinden onlara bir peygamber gönder. Yetlu aleyhim ayatike. Senin ayetlerini onlara okusunlar. Ve yuallimuhumul kitabe. Onlara senin kitabını öğretsinler. Vel hikmete. Hikmeti de öğretsinler. Hikmet nedir? Hikmetin tanımını bakacak olursak, olursak hikmet bir şeyi en layık olduğu yere yerleştirmek diye tanımlanıyor. Ama burada kastedilen sünnet-i seniyedir, hadis-i şeriflerdir. Kitap, Allah'ın kitabı Kur'an, vel hikme, bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti, hadis-i şerifler onun yaşam tarzıdır. Ve yüzekkihim, ve onları ahlaken temizleyecek olan, inneke entel azizül hakim, muhakkak ki sen çok yücesin ve çok hikmet sahibisin Allah'ım diye dua etmişti Hazreti İbrahim Bakara suresinin yüz yirmi dokuzuncu ayetinde. Buradan peygamberlerin birinci vazifelerinin Allah'ın ayetlerini okumak, Allah'ın kitabını öğretmek, hikmeti öğretmek ve insanı ahlaken üstün bir hale getirmek için gayret etmeleri. İkinci görevleri, bunu yaparken zaten dolaylı olarak da alemlere rahmet olarak gönderilmiş olmaları. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Alemlere rahmet olarak gönderilmişlerdir. Enbiya suresinin yüz sekizinci ayeti bunu bize öğütlüyor, haber veriyor. Neden rahmet? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberler de kendi yaşam tarzlarıyla insanlara nasıl iyi insan, nasıl mutlu insan olabileceklerini öğrettikleri için bu bir rahmet vesilesidir dünya için. Ahiret için de dünyadayken Allah'ın kurallarına uymuş olarak yaşayan bu insanların varacağı güzel bir mekan, güzel bir sonuç vardır ki o da Allah'ın iyiler için hazırlamış olduğu cennet yurdudur. Dolayısıyla iki dünya için rahmet vesilesi oluyor peygamberler. Başka bir görevleri ise müjdeleyici ve uyarıcı olmaları. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذ۪يرًا. Furkan suresinin yirmi beşinci ayeti ve bu ayete yakın manada, kelimeleri buna yakın çok ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذ۪يرًا. Seni ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Neyin müjdesi, neyin uyarıcısı? İyi insan olunca cennetin müjdesi, yanlış davranışlar sergileyince de vazgeçmezse eğer ölmeden önce cehenneme gideceğinin uyarıcısı. Bir başka görevleri ise peygamberler dünyada gördükleri, bildikleri, tanıdıkları insanlara, ümmetlere ahirette şahitlik yapacaklar. Ya lehlerine ya aleyhlerine. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذ۪يرًا. Ahzab suresinin otuzuncu, otuz üçüncü ayet-i kerimesi. Peygamberler, özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberlerin de şahidi olacak. Bizler de diğer ümmetlerin şahidi olacağız Kur'an-ı Kerim'in tanıklığıyla. Bir başka görevleri ise, peygamberlerin bir başka görevleri, gelmelerinin hikmeti, kıyamet günü Allahü Teala'ya insanlar itiraz etmesinler diye. Çünkü Taha suresinin yüz otuz dört, Kasas suresinin yirmi sekiz, yine Kasas suresinin elli dokuzuncu ayetleri ve bunların dışında birçok ayette kıyamet günü insanoğlu Allah'a diyecek ki sen bize bir peygamber gönderseydin olmaz mı? Bunu dile getirecekler ama Zaten Allah Teala peygamber göndermeden kimseye azap etmeyeceğini de vaat ediyor. Dersimizi toparlayacak olursak, bundan sonra bu ders siyer dersi olacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını öğreneceğiz. Ama neden siyer öğreniyoruz? Ve neden insan peygamber insanı tanımak durumunda? Allah neden peygamber gönderir? Bunu önce anlamak lazım ki o peygamberin hayatını biraz daha dikkatli, biraz daha basiretli ve uygulamak niyetiyle öğrenelim. Hayatımızı peygamberin hayatına sallallahu aleyhi ve sellem hayatına benzetelim. Onun gibi yaşamaya gayret edelim. Bu yüzden insanoğlunu oluşturan unsurları önce bir tanımak istedik. Bu unsurlara göre insan hareket eder. Allah insanı yaratırken buna, bu unsurlara göre insana ihtiyacı olan şeyleri verir, gönderir. Bunları bilelim. Bir dahaki dersimizde siyer dersinin ikinci halkası olan dersimizde, ikinci dersin bölümünde nasip olursa siyeri nereden öğreniriz? Siyer kaynakları nelerdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatının en güzel yönünü, en detaylı bilgilerini, en doğru bilgilerini nereden öğrenebiliriz? Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi hayatını özetleyerek ben yerim, içerim, oruçta tutarım, uyurum, kalkıp ibadet de ederim, evlenirim, bazen kadınlardan da uzak dururum. Yani insanın biraz önce saydığımız o beş unsurunun tamamının işlevliğini ifade ettiği şeyleri söyledikten sonra benim sünnetim budur. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor. O yüzden kendi hayatımızı nasıl Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatına benzetiriz? Bu bilgilerin en doğrusunu nereden buluruz? Önümüzdeki ders nasip olursa ona bakacağız. Sürçülisan ettiysek affola. Ne doğru ve güzel bilgiler varsa bunların hepsi Allah'ın kitabından, peygamberinin hadislerinden, alimlerimizin çıkarımlarındandır. Ne yanlış varsa kendi nefsimizden ve şeytandandır. Nefsimizin şerrinden, şeytanların şerrinden Rabbimize sığınıyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.